Suicide Squad 1 hiç var olmamış gibi davranmayı planlıyorum. Eğer bu konuda bana katılırsanız sevinirim. Herkese merhaba, ben Leman. Bugün sizinle Suicide Squad 2 incelemesi yapacağız. Videonun ilk kısmını spoilersız yapacağım, ikinci kısmını spoilerlı yapacağım. Eğer filmi izleme fırsatı bulamadıysanız sadece spoilersız kısmını izleyip geçin lütfen. Çünkü ben şahsen spoiler almaktan hiç hoşlanan bir insan değilim. Ama diyorsanız ki hayır ben izlemesem de öğrenmek istiyorum, o zaman videonun ikinci kısmını da izleyebilirsiniz aşağıdan. Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Eğer Suicide Squad 1'i beğenmediyseniz bu filme kesinlikle bir şans vermeniz gerekiyor. Bu sefer yazar ve yönetmen James Gunn. Eğer kendisini tanımıyorsanız Guardians of the Galaxy 1 ve 2'nin yönetmeni aynı zamanda kendisi. Bir grup insanın dinamiğini, birlikte çalışmasını, yazmayı, yönetmeyi bilen bir insan. Suicide Squad bu sefer artı 18 yaş sınırıyla çıktı. Bu yaş sınırını gerçekten sonuna kadar hak etmişler, kullanmışlar. Filmde çok fazla ölüm sahnesi vardı, çok fazla silah kullanımı vardı. Eğer bu tarz şeylerden hoşlanmıyorsanız filmi zaten geçmeniz gerekiyor. Bu filmi ilk filme kıyaslayarak gitmek istiyorum biraz. Neyi farklı bulacaksınız, neyi aynı bulacaksınız. Karakterlerimizin bir kısmı aynı bu filmde de. Harley Quinn ve Rick Flag'i zaten bayağı görmüşsünüzdür trailerlarda. Ama aynı zamanda yeni ve çok tatlı karakterlerimiz de var. Benim şahsen uzun zamandır beyaz <laughs> ekranda görmek istediğim ama bu kadar hızlı sürede görebileceğimi tahmin etmediğim bir karakter de var. Kendisinin kim olduğunu spoilerlı kısımda anlatacağım. İlk Suicide Squad filmine kıyasla burada daha fazla karakterle başlıyoruz. Başlıyoruz diyorum çünkü fazla bağlanmamanızı tavsiye ediyorum karakterlerin çoğuna. Burada intihar timinin gerçekten intihar timi olduğunu ve hani ölümcül görevlere gönderildiğini ilk sahnelerde görebiliyoruz. Bu bir de artı 18 yaş sınırının getirdiği elementlerle daha da eğlenceli bir aksiyon filmine dönüştürüyor filmi. Bazı anlarda gerçekten hiçbir karakterin güvencesi yokmuş gibi hissediyorsunuz. Ama bazı anlarda da tam aksine plot armor giyiyor bütün karakterler. Özellikle bazı anlarda ana karakterlerimiz senaryo bunu istemediği için sadece 10 kişi tarafından mermi yağmuruna tutulsa bile hiçbir çizik almadan kurtulabiliyor. James Gunn'ın bu filme kattığı güzel şeylerden biri bahsettiğim gibi ekip dinamiğini güzel yazabiliyor olması ve güzel yönetebiliyor olmasıydı. Bazı anlarda çok zorlama gelse de gerçekten karakterlerin birbirine değer verdiğini bu filmde hissettim. Ve karakterlerin birbirine değer verdiğini gördüğünüzde de ister istemez daha fazla keyif alıyorsunuz izlediğiniz şeyden. Bunu herkes birbirini çok seviyor olarak da düşünmenize gerek yok. Çünkü zaten ekibimiz sevilmeyen suçlulardan oluşuyor ya da hiçbir yere uyamayan suçlulardan oluşuyor. Aralarında bir sevgi dinamiği olmasa bile birbirlerine güvenmelerini ya da birbirleriyle birlikte düzgün çalışmalarını sağlayan bir ilişkisi var herkesin. Bu filmde biraz daha Waller'ın planlarının arkasında ne yatıyor, kimler çalışıyor, nasıl çalışıyor o kısmı görme şansı yakalıyoruz. Ve bu Waller'ı daha iyi bir karakter haline getiriyor. İyi derken kesinlikle çok tatlı bir insan, harika bir kişilik demeye çalışmıyorum. Çünkü Waller zaten nefret etmemiz için yaratılan bir kişi. Ama yaptığı işe yani uzaktan bakıp saygı duyabiliyorsun, helal olsun diyebiliyorsun. <laughs> Diyalog diğer filme göre çok daha iyiydi. Espriler daha komikti, duygusal anlar daha duygusaldı. Ağladım filmin sonlarına doğru. Ve bu ilk filmde kesinlikle yaşamadığım bir şeydi. Çünkü ilk filmde ağlayacak kadar herhangi birine değer vermiyordum. Filmde sahip olduğumuz süre içerisinde karakterler gerçekten çok daha iyi yazılmıştı ilk filme kıyasla. Ben genel olarak çizgi roman ya da aksiyon filmi seven insanlara bu filmi gerçekten çok öneriyorum. Eğer ilk filmden dolayı gitmek istemiyorsanız, canınız <laughs> sıkkınsa bu konuda kesinlikle bu filme bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Şu an genel olarak da filmin yorumları gördüğüm kadarıyla çok iyi. Diğerlerine kıyasla dediğim gibi filmde beğenmediğim noktalar da var. Bana kalırsa bu film 2016'da hak ettiğimiz Suicide Squad filmiydi. Sadece bize gelmesi biraz geç oldu. Spoiler vermeden söyleyebileceklerimin sonuna ulaştık. Eğer filmi hiçbir bilgi bilmeden izlemek istiyorsanız bu videodan ayrılın ama lütfen sonra geri gelin. Spoiler almak istemeyen arkadaşlarımızdan ayrıldıysa ben devam ediyorum. Öncelikle daha ilk görevin başlarında ekibin yarısından çoğunun ölmesi bence çok iyi bir seçimdi. Acaba dedim bu bir halüsinasyon mu ya da geleceği gören birinin gücüne mi tanık oluyoruz? Kaptan Boomerang'in ölmesi beni biraz üzmüş olsa da filmde daha farklı favori karakterlerim oldu. O konuda kalbimi kazandı yani tekrardan film. Benim çizgi romandan çok görmek istediğim ve filmde nasıl işleyeceklerini çok merak ettiğim Polka Dot Man harikaydı. Özellikle tanıştırıldığı sahneden itibaren çok saçma bir gücünün olması ama bu saçma gücünün aslında gerçekten çok güçlü olması çok etkileyiciydi ve bence gayet güzel işlendi. Filmin ilerleyen dakikalarında dünyayı onun gözünden görmemiz biraz daha mental olarak neler yaşadığını anlamamıza yardımcı oldu. Her ne kadar ölümüne çok üzülmüş olsam da en azından bir kahraman olduğunu düşünerek öldüğü için mutluyum. Ve senaryo açısından vaadini doldurmuştu diye düşünüyorum. Gerçekten çok güçlü bir karakter olduğu için yani bir yerden sonra başka karakterlere ihtiyaç kalmadan kendisi de öldürebilirdi ana kötü karakteri. Bloodsport karakteri yine çok sevdiğim karakterlerden biri oldu. Waller'ın da dediği gibi gerçekten liderlik özelliğine sahip biri olarak yazılmıştı. Başta kızıyla olan ilişkisini çok beğendim. Bu biraz da ilk filmden Deadshot'la arasında bir kontrast yaratıyor gibi. Deadshot'ın kızıyla olan ilişkisiyle Bloodsport'un kızıyla olan ilişkisi. Kostümü kesinlikle çok güzeldi. Silahlarının çoğunun nasıl çalıştığını anlamamış olsam da Bence gayet kullanışlıydı. Peacemaker'lar aralarında olan minik kapışma o kadar hoşuma gitmemiş olsa da yine senaryoyu ilerletmek adına güzel kullanılmıştı. Sonuçta orada görmemiz gereken şey Peacemaker'ın o kadar da ekip çalışmasına yatkın olmamasıydı. Ki zaten Rick Flag'in sonuyla bu çok bağlantılıydı. King Shark karakteriyle Ratcatcher 2 karakteri arasındaki ilişki çok tatlıydı. King Shark'ın tamamen salak ve güçlü bir karakter olması çok şirindi. Filmin en sevdiğim diyaloglarından bir tanesi Bloodsport'un uzaylıyı gösterip nam nam diye açıklama <laughs> yapması. King Shark'a ve King Shark'ın da bunu okey olarak <laughs> kabul edip nam nam olarak saldırmasıydı. Ratcatcher karakteri yine çok spesifik ama çok güçlü olabilecek bir karakterdi. Zaten bunu filmin sonunda görmüş olduk. Bütün film boyunca Sebastian'ın başına bir şey gelecek diye, <laughs> Sebastian'ın başına bir şey gelecek diye o kadar korktum ki size anlatamam. O minik kırmızı hırkasıyla yanlışlıkla yanlış yerde duracak, biri üstüne basacak diye çok gerildim. Sebastian'a bir şey olsaydı çok net söylüyorum sinemada ağlardım. Rick Flag karakteri diğer filmle kıyasla daha iyi yazılmıştı ki bunu sürekli tekrar tekrar söylüyorum. Yine de herhangi bir ordudan çıkmış karakterle değiştirilebilirdi diye düşünüyorum. Yani Rick Flag'in Rick Flag olmasının herhangi bir önemi yoktu gibi hissettirdi bana. Sadece Harley Quinn'le olan arkadaşlığının üzerinde durmaya çalıştılar. O da o Rick Flag öldükten sonra yani ne önemi kaldı. Bloodsport'la Ratcatcher arasında olan ilişki tatlıydı. Ancak bunu kurarken, bu ilişkiyi kurarken bir arabada terapi seansı yapmaları gerekti ve bu terapi seansı gerçekten filmde bana uyuma isteği uyandırdı. Gereksiz bir sahne olduğunu düşünmüyorum ama sıkıcıydı. Evet, karakterleri daha iyi tanıdık, aralarındaki ilişkiyi daha iyi anladık ama gerçekten hepiniz bir anda oturup çocukluk travmanızdan mı bahsetmek istediniz? Yani biraz zorlama geldi bana açıkçası. Harley Quinn bu film içerisinde en fazla plot armor olan insandı. Sadece filmin ilk dakikalarında öldüğünü düşünmedim değil, aynı zamanda ortalarında da ölmesi gereken böyle 4-5 esna oldu. Dövüş koreografisinden en çok zevk aldığım kişi Harley Quinn'di. İkinci olarak Bloodsport'tu sanırım. O da zırhı çok kullanılabilir olmasından kaynaklı. Özellikle Harley Quinn'in bazı öldürme sahneleri o kadar yani güzel yapılmıştı ki ve o kadar güzel tasarlanmıştı ki gerçekten tekrar tekrar onları dönüp izlemek istiyorum. Peacemaker karakter olarak kendi içinde anlamlı olsa da dışarıdan bakılınca gerçekten çok sinir bozucu bir karakterdi. Ratcatcher derken aklıma geldi. Filmde sevmediğim kısımlardan biri daha filmin başlarında yeni jenerasyonlara laf edilmesiydi. Ratcatcher 2'nin daha genç olması ve bunun üzerinden birkaç espri yapılması gerçekten Yani cringe bir andı benim için. Yönetmenlerin ve yazarların neden sürekli bunu yaptığını anlamıyorum. Neden? Evet, haklısınız. Yeni jenerasyonlarda eski <laughs> jenerasyonlarla dalga geçiyor. Ama filmine yeni jenerasyon üzerinden yaptığın şakaları koyarsan o filmi bir sonraki çağlara taşıyacak insanları kendi düşman etmiş oluyorsun. Onun dışında karakter hoşuma gitti. Neden sürekli uyuduğunu bilmiyorum. Çizgi romanda buna dair bir geçmişi var mı? Yoksa sadece gerçekten tembel bir insan olarak mı yazmak istediler? Bundan emin değilim. Bunlar film hakkında beğendiğim kısımlardı. Biraz da beğenmediğim kısımlardan bahsedeyim. Özellikle Thinker karakterinin fazla iyi kullanıldığını düşünmüyorum. Thinker karakteri herhangi bir başka bir karakter olsa dahi film aynı şekilde ilerleyebilirmiş gibi izlenimi verdi bana. Aynı zamanda sonu fazla tatmin etmedi beni. Sadece bütün gerçekleri vatandaşlara paylaşmadılar diye <laughs> değil, aynı zamanda o uzaylının ölüşü de fazla tatmin duygusu yaratmadı bana. Ratcatcher bayağı OP bir karakter oldu son anda. Ayrıca her ne kadar Polka Dot Man'in zamanla öldüğünü düşünsem de ölmese de olurdu gibi hissediyorum. Bu ona duyduğum sevgiden mi <laughs> kaynaklanıyor bilmiyorum ama ölmemesi hoşuma giderdi gerçekten. Ancak başta da söylediğim gibi filmde bu kadar fazla kişinin ölüyor olması filme biraz daha bir ciddiyet vermiş ve daha riski arttırmış. Suicide Squad 2 genel olarak sevdiğim bir film oldu. Bunun sonrasında Suicide Squad 1 hiç var olmamış gibi davranmayı planlıyorum. Eğer bu konuda bana katılırsanız sevinirim. Sorun olursa Suicide Squad 1 2021'de yayınlandı. Daha öncesinden bahsetmiyoruz bile. Film hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve beni daha fazla görmek için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.